Evet, Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Last of Us Part ikinin yeni bir bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz akvaryuma gelmiştik. Akvaryumdan ilerledik falan derken ee, neydi onun ismi? Bir kız vardı işte. Ya o kız da erkeğin işte hamile olan bir şeyin e, yanına geldik. Eee Onlarla karşılaştık, konuştuk falan derken yerini söyle dedik Abby'nin. Onun yerine bir saldırmayı şey tercih etti. Birisini öldürdük, birini yani boğazını kestik diyelim. Hamile olduğunu öğrenince bir anda bir şok geçirdik. Ondan sonra bizde Tommy ile o çocuk geldi, o şey yaptı. Götürdü. İşte konuştuk falan, şeyle konuştuk derken Nora'yla falan tam şeye doğru gidiyorduk ki kapıyı açtık. E, şey e, kapıyı açarken o Japon öldü. Ondan sonra giderken Abby ile karşılaştık. Tommy'nin kafasına silah tutuyordu falan. Sonra Abby eskiye döndü falan derken işte babasıyla ilgili olanlar falan filan.
Hey, dün gece odayı bana verdiğin için sağ ol.
En son rüyasına uyandı, buradan geldi.
Rica ederim. Bu seferki kimdi? Aşçı hatun mu?
Tekrar Abby'den devam ediyoruz.
Hayır, hava durumcu. Buraya dağdan geldi.
Ha, bilim kadını demek. Güzel.
E işte, mesleği konusunda biraz fazla heyecanlı. Bir fırtına hakkında kafamı şişirdi ve bilemiyorum.
Değdi mi bari?
Ah, kesinlikle. Artık mutlu ölebilirim.
Öl zaten. Ondan iyisini bulamaz.
Siz yaşamayı hak etmiyorsunuz ki. Saçma sapan beyinsiz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Devam edelim bakalım. Evet, burası anaokulu.
Merhaba Bayan Potts.
<laughs> O da mı?
Bir centilmen asla söylemez. Beş dakika babamla konuşmam lazım. Yemek ayarlar mısın?
Tamam, hallederim.
Benimki şey olsun, kompikante.
Ne çıkarsa bahtına.
O Scar dizlerinin üstüne çöktü, tamam mı? Dua ediyor. Tam bağlamıştı. Bir duydum. Aniden bıçak çekti.
Ah siktir. Seni görmek de güzel Abby.
Herif hep ateş etti.
Sen kimsin lan gerizekalı? Ha bu geberem.
Affedersin Jordan, seni görmemiştim.
Bizimle Serevine'ye geliyor musun?
Manny ile beni üsse çağırdılar. Serevina'da ne işiniz var?
Otel ve okulu tahliye ediyorlar. Malzemeleri toplayıp herkesi üsse geri getireceğiz.
Ciddi misin?
Onca şeyden sonra geri çekilmemiz şaka gibi değil mi?
Belki mevzu farklıdır.
Ya T V istasyonundan eve daha erken dönebilir.
Bunların başı kim ya? Ben onu çok merak ettim.
O da var, evet.
Kimdi acaba ya?
Gitmem lazım.
Ben bir tek onu görmedim ya.
Mücadele uzun.
Isaac.
Ve ölümün hızlı olsun.
He Owen'dı ya o er- erkek. Bir tane Owen'dı, bir tane de ismi de kızın ismini hatırlamıyorum.
Hadi artık.
Hadi.
Aa.
Merhaba efendim.
Oo. Abi.
Keyifler nasıl?
Çok iyiyim. Bizimkini söylesene şirkesin.
Ah, çok denedim.
Bana yakışıyor.
Te ves horrible.
<laughs> Bueno, gitmemiz gerekiyor.
Ona iyi bak.
Anlaştık. Bakarım.
Önümden çekil lan. Bu kim lan?
Menüde ne var? Burrito. Yine. Tamam.
Abby, ne yapıyorsun? Hey, tenemos prisa de meches burritos.
Hey, sıraya girsene ya.
Manny, ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Sen de herkes gibi sıranı beklesene.
Cepheye gidiyoruz. Gel hadi.
Aman be. Niye üç tane aldın? Birini bırak.
Sakin olmaya çalış. Mel de bizimle geliyor.
Ne?
He Mel, Mel'di değil mi o kızın ismi? Tamam.
Çantan nerede? Odada mı?
Ha, bunları isimlerini hatırlamak istemediğim için
Bunu bana neden yap?
Çünkü ikinizi de önemsiyorum.
pek.
Ve bu saçmalıktan bıktım.
Bu görevde olduğumu biliyor mu?
Biliyor.
Ve bunu kabul etti mi?
Evet.
Neden evetin hayır gibi geliyor?
<laughs> Konuşma yüzünden. Hadi paranoyayı bırak.
Rahatsız olmamdan keyif alıyorsun gibi geliyor.
Hayır. İkinizin nihayet buzları eritmesi için bir fırsat.
Şu an daha iyi gibime geldi.
Jackson'dan beri birbirimizle hiç konuşmadık. Bir şey yaşanmamış gibi davranmam mı gerekiyor?
Değil mi? Aynen şu an en azından daha iyi.
Tabii ki hayır. Bu konuda konuşmanız gerek.
Joel'un ölmesini en az bizim kadar istiyordu.
Ama o diğerlerimiz gibi değil. Daha önce birini öyle incitmemişti.
Üf, o sürekli Scar'ları öldürüyor.
Joel'u öldürdüğümüz gibi değil. Unutma. Biz askeriz, o sıhhiyeci. Hadi Abby. O aileden, benim için. Tamam mı?
Denerim.
Tek istediğim bu.
Ya arkadaş bilgisayar oynasın işte ya. Ben niye oynuyorum ki bu kızı ya? Neyini anlayacağım ya? Gözünü seveyim ya.
Eşyalarını topla. Gidip Mel'i alacağım.
Tamam.
Usludur.
Uzaydı. Bilim insanı ha? Hah.
Tak tak. Hazır mısın?
Evet sayılır. Selam.
Selam.
E, görev onayı verdiler mi?
Zor bela.
Bence istersen kalabilirsin.
Gerekmedikçe oturmak istemiyorum.
Owen kabul ediyor mu?
Owen'la ne alakası var ki? Yolda Alice'i alacağız.
Hey. Biraz çabala.
Ya yürü git ya. Ya böyle yürüme simülasyonu gibi olmuş yemin ediyorum ya.
Seni ne diye çağırıyor ki bunlar?
Sıradan bir devriye, merak etme.
Hey ya, döndüğünde babama bir bakabilir misin? Durumu bilmiyorum. Kötüleşti.
Nasıl yani?
Bileklerindeki keskin bir ağrıdan şikayet ediyor. Kaşığı bile zar zor tutuyor.
Ona biraz daha ağrı kesici götürebiliriz.
Owen'la seni doksan altıncı bölüme göndermişler.
Evet, e, iyi bir yer. Bir sürü genç aile var.
Heyecanlı mısınız bari? Bebek için yani.
Koşuşan çocukları görünce... Evet evet, ben hazırlanıyorum.
<laughs> O ağlayan bebekler Owen'ı delirtiyor olmalı.
Yeri henüz görmedi bile. Deneyiyle devriyeye çıktı.
Danny mi? Hadi ya. Kötü olmuş.
Evet. Alice'i çıkarıyorum.
İçeride oynuyor.
Süper. Abby, onu tutmak ister misin?
Alice köpek mi ya?
Ne haber kızım? <laughs> Tam bir şapşalsın ya.
Hanimiş biricik kızım.
Sana bir tek o katlanır zaten.
<laughs> Kıskanma canım.
Ne haber? Kamyonlara gidelim mi? Hadi gel gidelim.
Aa, merhaba Ber. Peki tamam, madem kibarca istedin.
Hayır daha yok.
Hanimiş benim oğlum. Evet.
Tamam yeter yeter hadi. Ay aman merhametli Abby, merhametli Abby ya ağlayacağım şimdi.
Dün gece seni cennet gördüm.
Çok özür diliyorum ya.
Evet doğru.
Seni çakal seni. Burada ne işi varmış?
Valla arkadaşlar içinden ne geliyorsa o.
Zeka.
Hep yalnız çalışıyor.
Beni yargılamayın, ben bunu
Ama o işini çok seviyor. Ona kümülüs bulutlarını sor.
hiç şey yapmak istemiyorum yani.
Muhtemelen çatışmadan uzak kalıyordur.
Tabii istediğin buysa.
Galiba aynı yerde kalmayı isterdim.
Selam Abby.
Aileleri tedavi ederdim.
Merhaba.
Scar gebertmeyi özlerdim.
Hiç sanmıyorum.
Ben delirirdim.
Böyle neyine bakacaksın.
Selam Pat.
Hey.
Hey Pat. Her zamankinde.
Tamamdır.
Gracias.
Hangi kamyonlar var?
Ee, S yirmi dördü alın.
Ben sürüyorum. Sen çıkış yap.
Ben de yok. Sağ ol.
Ben diyor ne ya?
Mücadeleniz uzun olsun.
Ölümün hızlı olsun.
Isınsam iyi olacak. Dostça bir kapışmaya ne dersin?
Kaybeden evi temizler.
Hmm, fazla iddialı. Tek şarjörle en iyi vuran mı?
Ya eğitim yeri nereden çıkmış ya?
Anlaştık kablo.
Bu ne arkadaş ya? Nasıl lan?
Çarşaflarımı gergin seviyorum.
Ah, sıçtık ya. Zaman konusunda anlaşmadık ama.
Oyun bozanlık yapma.
Hadi üste gidelim.
Lazımsa fazla cephane var.
Yok bir de devam edeyim.
Evet, evet. Hanimiş benim kızım. Hmm, ben de seni özledim.
Ön koltuk Alice'de.
Ama Mel hamile.
İşte hava alır. Siz de muhabbet edersiniz.
Çok fenasın.
Bir ben bunları niye oynuyorum ya? Ben anlamadım ya. Ha, bunları izleyince Abby'ye karşı böyle fikrim değişecek.
Gracias.
Bu ara uyuyabiliyor musun?
Pek değil.
Eczaneden bir şeyler getirmemi ister misin?
Hayır, sağ ol.
Halledebilirim.
Cidden sağ ol, hareket etmem lazım. Bu aralar ek görev alıyorum.
Sen ve oğlum.
Nasıl yani?
Boş ver.
Ne diyorsun ya?
Hey Manny, nereye gidiyorsun?
İki.
S yirmi dört kamyonu ikiye gidiyor. Mücadelen uzun olsun.
Ve ölümün de çabuk.
Çiftlik kaybetmişiz.
Evet.
Geri alma planı var mı?
Isaac çok önemli değil diyor. Yeterince vahşi somon yakalıyoruz. Ben ve Owen konusu ne?
Aa, onu iki haftadır görmüyorum. Sürekli gönüllü görevlere gidiyor. Seninle konuştu mu? Bir şey söyledi mi?
Hayır, biz artık yani yemekhanede falan gördüm ama öyle pek konuşmuyoruz. Jackson onu sarstı, biliyorsun. Bence ondan kaynaklanıyor.
Bizi bekliyor.
Yaklaşın!
Ya arkadaş ben nasıl vurayım ya hareket halindeyken?
Sen iyi misin?
Evet. İyiyim.
Lanet sıkarlar.
Ne kadar uzakta?
Bayağı var.
Çok açıktayız. İçeri girelim.
Vallahi ben ye ben şey yapmış olmasam şu an geber git umurumda diyor olmaz ya. Allah oyun oyun oyundan dolayı yani. Oyunun amacından dolayı.
Önce buranın güvenliğini sağlayalım.
Hey Abs. Boru bombası yapacak kadar malzeme var.
Anlaşıldı.
Belki de şansımızı dışarıda denemeliyiz.
Hayır. Hallederiz.
Tamam yaptık.
Burada saklanacak çok yer var.
Evet şimdi hastalıklıyla uğraşacağım bir de. <clears throat> Git bakayım. Hadi.
Ateş serbest.
Temiz mi?
Bu sarhoş olup anime izlemekten çok daha keyifli.
Ne?
Boş ver.
Ne diyorsun lan? Heh. Tamam. Gerizekalı mısın kızım? Niye hala ışık tutuyorsun ki? Görüyorsun.
Millet yukarı bakın. Giren ışığı görüyor musunuz?
Bir çıkış olabilir.
Ben tırmanıp ne olduğuna bakayım.
Buradan mı tırmanıyorsun?
Hadi bakalım.
Şuradan bir böyle bir yer var. Sağlık. Tamam. Aha.
Dayan!
Eyvah.
Devam edin.
Çekil oradan.
Tipine sıçayım.
Ah gitti o.
Siktir.
Uh.
Manny.
Geldim.
Nihane çıkış yoktu.
Bayanlar önden.
Bir aya buradan da geçemeyeceğim.
Geç hadi Ebs.
Bayanlar önden dedin.
<laughs>
Alemsiniz.
Çok komik.
Tamam.
Üst hemen ileride.
Görünürde Scar yok.
Ama oradalar.
Evet. Devam edelim. Tanrım. Buradan Scar'ların saldırısına uğramadan geçtiğimiz...
Burası çok sessizmiş.
Bir şey kapıyı engelliyor.
Belki bir giriş daha vardır.
Yukarı. Manny yukarı bir baksana.
Olur.
Lan biz daha hafif değil miyiz ya? Bu salağı niye yolluyorsun?
Kablo bir şeye takılmış.
Ee,
İşte böyle. Yukarı gel.
Mel sen Alice'le kal. Şu kapıyı açmayı deneyeceğim. Size başka bir giriş bulurum.
Güzel. Dikkat et.
Evet.
Scar.
Oh.
Bayağı yüksekteyiz.
Evet, cidden öyle. Hadi bakalım. Pekala Mel. İçerideyiz.
Kapıdayım.
Tuttum. Geçin. Çabuk. Sağ ol. Rica ederim.
Buradan.
Lan senin için hiç uğraşmam da şunları bile almam da. Oyun istiyor işte.
Şuna bakın. Bir tür tekne atölyesi.
Burayı unutmayalım. Komutana hep yedek parça lazım oluyor.
Hı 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 hı. Stabil stabil. Bir dakika ya, hemen niye çektin? Tamam.
Tamam. Ben tutuyorum. Geçin.
Altına bir şey giy.
Oh!
Siktir, pardon.
Siz iyi misiniz?
Evet, kol kırıldı.
Ne yapıyoruz?
Ah.
Abby bak.
Bir giriş. Manny biraz daha dayan. Çatıya giden bir yol bulacağız.
Evet, bulacağım ama bir sonraki bölümde bulacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak, neler bitecek. Önceki videoları da izlerseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen.